Hızlı bir bulaştırıcılıkla vaka sayılarının tekrar yeniden hızla artabileceği ve yeni dalgaların ortaya çıkabileceği endişesi var. Tabii bu endişenin de ötesinde şu ana kadarki antikorları koruyamayabilip de yeniden hastalığı geçirme ya da aşıya rağmen hastalığa yakalanma durumuyla da bizleri karşı karşıya bırakabileceği endişesi de söz konusu.
Ee, oldukça yüksek bir bulaştırıcılık oranı söz konusu anladığım kadarıyla. Hani kat kat daha fazla.
Evet, e, yani e, karşılaştırdığımız alfa varyantı ya da İngiliz varyantının da bulaştırıcılığı çok fazlaydı. İlk Wuhan'da ortaya çıkandan yüzde elli daha fazla bulaştırıcıydı. E, bunda ise e, İngiliz varyantından yüzde kırk ila yüzde altmış daha fazla bulaştırıcı olduğunu söyleyebiliyoruz. Hatta şunu da söyleyeyim, yine klasik bilgi. E, yine bu İngiliz varyantıyla karşılaştırdığımızda virüs vücuda girer girmez bin kat daha fazla çoğalabiliyor. Bin kat daha fazla çoğalabiliyor. Bu şu demek, daha hızlı hastalık belirtilerinin ortaya çıkabilmesi ki yine klasik olarak biliyoruz ki ortalama beş altı günde belirtiler ortaya çıkıyordu. Hatta bazı ilk zamanlarda şunu bile konuşuyorduk, on dört güne kadar hiçbir belirti vermeyebiliyor diye.
Hı.
Tabii bu delta varyantında daha erken belirtiler ortaya çıkabiliyor ve yine şu çok önemli bir özellik, diğerlerinden de farklı olarak daha yakınmalar ortaya çıkmadan önce de bulaştırıcılığı çok yüksek. Ee, yani ille semptomların ortaya çıkmasına gerek yok. Semptomlar daha ortaya çıkmadan bile çok daha fazla e, bulaştırabiliyor ve daha erken yakınmalar e, bu delta varyantıyla ortaya çıkabilmekte.